Merhaba arkadaşlar, ben babakaro, tekrardan mükemmel bir videoyla sizinle beraberim. O yüzden dolu bir enerji videoları görmek istiyorsunuz. Beğeni atmayı unutmayın canlar ciğerler. Unutmayın ki her haftada neredeyse beş kişiye mücevher tedariği hediye ediyoruz. Beğeni ve abone olmayı unutmayın o yüzden. Arkadaşlar bugün yeni okçu komutanlarımız her ikisi geldi ve her ikisi de inceleyeceğiz. Artık tuhafmış, kötüymüş, bu sadece benim görüşlerim ve sadece benim bilgilerim. He, benim bilgilerimin dışında bir şey siz fark ediyorsunuz becerilerden, kesinlikle yorumlardan yazın arkadaşlar. Gelelim birinci komutanı. Her zaman açık alan komutanı. Yani Qin Shi'yi inceleyeceğiz. Qin Shi Huang, The First Emperor, ilk kral. Tamam. Okçu, açık alan, beceri üzerine çalışan bir komutan. Tipi oldukça büyük abi. Yani ne bileyim, çok yemek yemiş sanki. O yüzden böyle bir şey güzel duruyor arkadaşlar. Biraz yani kaba gösteriliyor. Benim lan benim döveceğim. Ama nasıl bir becerileri var hep beraber geçelim. Arkadaşlar şimdi becerileri incelemesi ve okuması, ben böyle bir şey düzelttim. Eğer ki bir eksiği varsa kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Ben bu kadarı biliyordum. Bu kadarı da sizin için yaptım. Biri altıyı fetheder. Aktif beceri. Hedef türü tek hedef vuruyor. Yine de Lilith yaptı yapacağını okçulara. Yani tek hedef vurması biraz daha üzücü oldu bence. Ama yapacak bir şey yok. Tüketilen öfke. Yani gerek öfke gerekmesini bin tane. Bu da normaldir. Bu komutan birliği on saniye boyunca ebedi imparator etkisi kazanır. Tamam. Birliği demir delme bronz becerisiyle temel saldırıyla doğrudan hasar verdiğinde aynı zamanda hasarını yüzde altmışını yakındaki beş düşman birliğe de verir. Her ilave hedefin her hedefin verilen hasarı yüzde on beş azaltıyor. Yani şimdi böyle bu komutan birliği on saniye boyunca ebedi imparatorluk etkisi kazanır. Ebedi imparatorluk etkisi kazanmak, ben sabahtan beri kafayı yordum. Çok fazla bir şey bulamadım. En fazla bulduğum şey bu videodur arkadaşlar.
行A O E 的伤害。
Yani böyle bir öfke kazanıyor arkadaşlar.
但飞龙在天那个是秦始皇的，这个是诸葛亮的，后面就是 诸葛亮了，后面的 箭雨是诸葛亮，前面那条龙是秦始皇。
Direkt anı bak. Direkt şimdi normal hasar var, beceri hasarı var, tamam mı? Bu normal hasarından etkileniyor. Yani bunu da size söylemek istiyorum. Yani böyle bir şekilde tekrardan size göstermek istiyorum arkadaşlar.
行 A O E 的伤害。
Böyle beş düşmana kadar vuruyor ve her hedefe yüzde on beşi kesiliyor.
哦，这个但飞 龙在天那个是秦始 皇的，这个是诸葛亮的，哦，这个龙后面就是 诸葛亮，
Ama yüzde altmışı yani bütün becerinin, tamam mı?
后面的箭雨 是诸葛亮，前面那条龙是秦始皇。
Beceri normal hasarı, normal hasarının yüzde altmışı beş düşmanı vuruyor. Yani neredeyse yine de açık alanda güzel bir şekilde çalışacak. Ve yüzde altmış beş düşmanı gerçekten iyidir. Ama şu an bunun daha fazlası bir bilgiye ben sahip değilim. En azından Türkçesini ben bilemiyorum. Diğer arkadaşlar biliyorsa yorumlarda yazarsınız. Çok çok sevinirim arkadaşlar. Beraber bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. İkinci becerisi demir bronz delir.
Bak şimdi burada diyor ki bak birliği demir, de, e, demir delme bronz becerisiyle temel saldırıyla doğrudan hasar verdiğinde aynı zamanda hasarının yüzde altmışını yakındaki beş düşmana veriyor ya. Bu demir, e, dem, delme bronz, demir delme bronz arkadaşlar bu beceridir. Yani ikinci becerisi. Pasif beceri. Bu komutan birliği temel bir saldırı başlattığında, yani bir saldırı başladı, hasarı doğrudan hasarı dönüştürmemek, dönüştürmek için yüz öfke harcıyor. Hasarı var arkadaşlar, tamam mı? Yani hasarı doğrudan, tamam, bak bir hasar alıyor. Mesela örnek veriyorum. Bak bu videoda tekrardan size söyleyeyim.
行A O E 的
Bu hasarlar bak beyaz,
这是个辣怪啊！
伤害。
kırmızı, bu hasarlar küçük
哦，这个还
但飞龙
hasarlar var.
挺帅的啊。
在天那个是谁的 啊？
Direkt hasarı dönüştürüyor arkadaşlar.
这个是诸葛亮的，
哦，这个
Yani şimdi
后面这个是。
笼子挺
öyle bir şekilde tekrardan geçeyim. Tamam mı? Hasarı doğrudan hasarı değiştiriyor. Doğrudan hasar faktörü biliyorsunuz zaten her beceride var. Yani bunu artık doğrudan hasar faktörü dönüştürüyor. Ama dönüştürmek için yüz öfkeyi harcar. yüz öfke. Zaten komutan bin tane öfkeyle çalışıyor değil mi? yüz öfkeyi kazanıyor. Yeterli öfke olmadan tetiklenmez. Yani o yüz öfke olmadan bu beceri çalışmıyor arkadaşlar. Tamam mı? Ama bekleyin, şu an her şey buradan bitmemiş. Doğrudan hasar. Birliklere temel saldırı hasar faktörünün yüzde yüzüne eşittir. Yani doğrudan hasar birliklerin temel saldırı. Yani beyaz becerileri neyse onu direkt doğrudan hasarı değiştiriyor. O artık bin ise bin, iki bin beş yüz ise iki bin beş yüz, üç bin beş yüz ise üç bin beş yüz. Yani böyle bir şey düşün. Bu kıta ne kadar güçlenirse ya düşmanlar ne kadar vur, düşmana ne kadar vuruyorsa direkt onu doğrudan hasar faktörü olacak. Şimdi bunu herhangi bir şekilde ben hesaplayamam. Ha, hesaplayan varsa tabii ki gelebilir, yani hesaplayabiliyor. Ama bu bazen çok yüksek bir rakamlara çıkabiliyor. Yani iki bin, üç bin, dört binde bile çıkabiliyor. Bazen de beş yüz altı yüzde de çıkartabiliyor. Yani ve bu yüzde yüz eşittir arkadaşlar. Yani burada şimdi ikinci becerisinde eğer ki bizim o kırmızı beceriler, ya o doğrudan ya hasar faktörü veriyoruz ya, doğrudan hasar faktörü değil, normal temel saldırı vuruyoruz. beş yüz ise altı yüz ise bin ise bin beş yüz ise iki bin beş yüz ise altı bin ise onu direkt onu yapıyor. Ama bunun için yüz öfke gerekiyor. Bu komutanın okçu birlikleri yüzde yirmi intikal hızı, yüzde otuz savunma ve birlikçe birlikleri yani o kıtada yalnızca sadece okçular olursa yüzde yirmi sağlık kazanıyor. Abi bu beceri var ya, bu beceri çok fena bir şey gerçekten. Yüz öfkeyi bırakın. Yani şu an bu komutan, şu an daha yeni yeni, yeni kafamdan oturtturuyorum yani nasıl olacağını. Gerçekten yani fenasal bir şeyler çıkartabiliyor bu komutan. Hele bakalım sonraki beceriler ne alemdedir. İkinci beceri gayet güzel. Mühür her şeyi yönetir.
Pasif beceri. Bu komutan birliği açık alandaysa ve en az on saniye şehrinizin dışındaysa çatışmaya girdiğinde on saniyeliğine ebedi imparatorluk etkisini kazanıyor. Her altmış saniyede bir tetikleniyor. Bak şimdi diyor ki abi ebedi, tamam bak bu komutan birliğin sağındaysa en azından on saniyede şehrinde değilse, tamam mı, çatışmaya girdiğinde on saniyeliğine ebedi imparatorluk etkisi kazanıyor. Ebedi imparatorluk etkisi altı yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin dört yüz saniye başı vuruyor abi. Bunu neye dönüştürebiliyor biliyor musun? Yani bunu tahmin etmek istemiyorum. Ee, ama böyle bir şey söyleyeyim. Bu komutan yüksek beceriye hasar sahibi olursa, yani böyle Zhuge Liang'la beraber açık alanda beş düşmana, hele bak düşman swarmlarsa ya swarmlamazsa bir beceri çalıştığında, yani bu beceri her bir dakikada bir atıyor. Açık alanda neleri başarabileceğini, yani ne kadar K P kastırabileceğini tahmin bile edemezsiniz yani. O kadarı söyleyeyim size. Çok fenasal bir şey çıkartıyor yani burada. Ben anladım. Şu an o oyun neredeyse bu, bu komutanın şeylerini hepsini anladım. Birlikleri demir derme bronz veya ebedi imparatorluk etkisiyle doğrudan hasar verdiğinde yüz yirmi beş öfke harcar. Tamam. yüz orada, yirmi beş de burada ama yine de güzeldir. Yeterli öfke olmadan tetiklenmez. Tamam. O da sıkıntı yok. Ve tüm hedeflere ekstradan doğrudan hasar verir. Ve onlardan on beş öfke çeker. Abi iki yüz elli doğrudan hasar faktörü de burada. Abi bak hedeflere ekstradan doğrudan hasar veriyor. Hasar faktörü iki yüz elli. iki yüz elli hasar faktörü veriyor. on beş öfkeyi de düşmandan alıyor. Hele bunu düşün. on saniye, on saniye bu beceri çember şeklinde beş kom beş düşmanı pırrrr vuruyor. Abi şimdi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten müthiş bir şey. Bak gerçekten müthiş bir şey. Bakalım abi. Yine de yani yirmi beş öfke de burada. Yani yüz yirmi beş öfke eksiktir. Ama bekleyin. Bak buraya geçelim. Cesaret umutsuzluğu yener. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Belki unutmuşsunuz. Eğer bu komutanın birliği bir sağa birliğe saldırıyorsa, yani ilk açık alanda birisine vuruyorsa, birinci komutansa, bak birinci komutan olursa birlikleri savaşa girdiğinde beş yüz öfke kazanıyor. Yani şimdi biz sürekli beceri atamıyoruz ya. Birinci becerimiz hiçbir doğrudan hasar faktörü yok. İkinci becerimiz hiçbir doğrudan hasar faktörü yok. Üçüncü becerimiz yine de çok doğrudan hasar faktörü yok. Sadece imparatorluk etkisi var. O da bir dakikada bir kullanılıyor. Burada direkt beş yüz öfkeyi veriyor. Yani öfke gerekmesini bindi ya. Tamam mı? O iki beceri var ya, ikinci ve üçüncü beceri.
aktifleştirmek için, çalıştırmak için direkt beş yüz öfke veriyor. Abi bunu bir öfke borusu da koyacaksın üstüne. Zhuge Liang'ın arka, bak Zhuge Liang'ı bunun arkasına koyacaksın abi. Herkesin içinden geçersin, yemin ederim. Birlikleri nor-, doğrudan bak birlikleri normalden yüzde on daha az hasar alıyor. Tamam. Birlikleri yetenek hasarı, vuruş hasarı veya üç yüz hasar faktörden fazla combo saldırı hasarı aldığında hasarı yüzde kırk azaltmak için kırk öfke harcar. E, tamam. Yani üç yüzden fazla combo saldırı alırsa ya da darbe hasarı alırsa yüzde kırk hasarı azaltması için kırk öfke ha-, harcıyor. yüz yirmi beş burada da kırk, yüz altmış beş öfke harcıyor ama hasarı yüzde kırk azaltıyor. Arkadaşlar o doğrudan hasar faktörü vuruyor iki yüz elli, iki yüz elli evet. beş kıtaya vuruyor. Abi daha ne istiyorsun? Yeterli öfke olmadan tetiklenmez. Saniyede toplam altı kez tetiklenebilir. Her düşman birliği etkide saniyede yalnızca bir kez tetiklenebilir, tetikleyebilir. Abi bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir şey yani. Saniyede toplam altı kez bu beceri etkinleştirebiliyor abi. Yani yüzde kırk daha az hasar azaltması için hele Bayki, Philip, a, Philip diyorum, a, Arthur Pendragon bunlar artık nanay. Ya o kadar söyleyebilirim. Çok güzel bir komutan yapmışlar lan. Abi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dördüncü uzmanlık olmadan, ya uzmanlık becerisi. Bak uzmanlık olmadan diyor ki bu komutan birliği sahadaysa ve en az on saniyede şehrinizin dışındaysa çatışmaya girdiğinde sekiz saniye ebedi imparatorluk etkisi kazanıyor. Tamam mı? Eğer ki beceri bak. Eğer ki uzmanlığı yoksa sekiz saniye oluyor. Tamam mı? Burada ne olacak? Buraya diyor bak. Burada çatışmaya, yani mühür her şeyi yönetir ya. Çatışmaya girdiğinde on saniyede. Bak uzmanlık olmadan sekiz saniyedir. Tamam mı? Ebedi evet, altmış saniyede bir tetiklenebiliyor. Tamam mı? Ama buradan arkadaşlar direkt bakın. Bir dakika, uzmanlık yok. Buradan bakın. Buradan diyor ki öfke çeker, on beş öfke çeker. Tamam mı? Ve onlardan on beş öfke çektiriyor. yirmi beş öfke harcıyor. on beş öfkeyi çektiriyor. Düşman da doğrudan iki yüz elli de hasar faktörü vuruyor ya. Burada diyor ki abi yirmi öfke harcar. Tamam mı? Bak verdiğinde yirmi öfke harcar. Yani o da yirmi beş olmuş. Anladınız mı? Ön öfkeyi çeker de on beş yapar. Yani abi bu komutanı direkt böyle bir şey yapar. Bu komutan birliği sahadaysa en fazla on saniyede şehriniz dışındaysa çatışmaya girdiğinde on saniyeliğine ebedi imparatorluğu kazanıyor. Tamam. altmış saniyede bir tetiklenebiliyor arkadaşlar. Bu da güzel ve düşmandan on uzmanlığıyla beraber on öfkeyle on beş öfke çektiriyor düşmandan. Tamam mı? yirmi öfke, yirmi beş öfkeyi de harcıyor. Hasar faktörü de iki yüz elli. Abi bu komutan mükemmel bir şey. Bak gerçekten mükemmel bir şey. Bunu şimdi ben böyle düşünüyorum.
Yüksek hasarı, bak yüksek beceri hasarı olan bir komutan. Mesela okçudan Zhuge Liang var abi. Zhuge Liang güzel çalışıyor. Yani bunu birinci komutan kesinlikle bu birinci komutandır. Çünkü o beş yüz öfkeyi biz kazanmamız lazım. Bak burada diyor ki beş yüz öfke kazanıyoruz. Bunu birinci komutan kullanıyoruz. Arkasına bir Zhuge Liang koy. Açık alanda git ez. Bak benim Zhuge Liang'ım full ya. Herman'i fulllememişim. Allah'tan Herman'i fulllememişim. beş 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 bir. Ben bu komutanı fullleyeceğim. Testleri de yapacağım. Açık alanda da herkesi ezeceğim. Bak bunu da eminim ben. Bunu da eminim, bunu da fullleyeceğim ben. Ah, sözüm olsun size. Fullleyeceğim abi. Bu komutan sağlam bir komutan yani. Yapılır yapılır. Bu komutan yapılır. Free to play'ler yapılır bunu. Yani kesinlikle bu komutanı Zhuge Liang'la beraber ben kullanırım. Başka kimle kullanılıyor? Yani Şecer'le kullanılır. Hermen'le kullanılmaz. Steklenme e, sorusu falan Hermen'le ben pek fazla gideceğini düşünmüyorum. Ama e, Zhuge Liang'la kesinlikle çalışıyor. E, Şecer'le de kesinlikle çalışıyor. Rally'lerden de çalışabiliyor aslında bu. Ama rallylerde ne kadar iyi olacak bilmiyorum. Diğer komutana geçelim. Bakalım o a, ismi neydi? O okçu komutanı e, sua piya, şey okçu komutandaki e, şeyimiz ne alemde? Yani burada diğer okçu komutanımız burada okçu, rally ve beceriler arkadaşlar. Shapur bir İranlı, Pers bir e, komutan gelmiş tekrardan. Yani neredeyse artık yeni medeniyette gelen, yeni medeniyette piyade, e, piyade diyorum. Okçu olarak bence Persler gelebiliyor yani. Şu an böyle bu şekilde yani bu komutan geldiyse Perslerin medeniyeti de gelecek. Okçu olarak bence eminim. E, geçelim bakalım bu komutandan neler var. Tipi e, Perslere benziyor. Okçu da zaten bellidir. E, Persler bir tık yüksek seviyede okçu oynanan. Geçelim bakalım abicim. Birinci beceriye diyor ki İmparatorluk kudreti. Hedef turu tek. Tek beceri vur, tek hedef vuruyor. Öfke gerekmesini bin. Hedef birliğe her saniye, her saniye dört saniye boyunca ek hasar verir. Hasar faktörü sekiz yüz. Abi dört saniye. Bak dört saniye sekiz yüz, sekiz yüz, sekiz yüz, sekiz yüz. Çar dört çarpı sekiz otuz iki. üç bin iki yüz veriyor. Hedefin öfkesi beş yüzden azsa sonraki iki saniye boyunca kalkan etkisi alamaz. Abo beş yüzden aşağı yani her neredeyse bunu direkt e, şey okçular artık e, e, Gorgo Takegowa'yı deler. E, Gorgo Herakli Heraklius'u kesinlikle deler yani. Öfkesi hele beş yüzden aşağı ise deler abi. Kalkan alamıyor. Ya kalkan almadığı fazla hasar vuruyor bu komutan. Deli gibi hasar vuruyor bu komutan. Ek hasar faktörü sekiz yüz. Birlikli e, hedef birlik öfkesi beş yüz. beş yüzden aşağı ise beş yüzden aşağı çok fazla. Yani iki turdan bir neredeyse üç turdan bir beş yüzden aşağı gidecek. Yani üçte bir bir kalkan almıyor garnizondaki. Geçmiş olsun. Birinci becerisi mükemmel yapmışlar abi. üç bin iki yüz de vuruyor. üç bin iki yüz bugüne kadar en yüksek seviye.
dört saniye boyunca sekiz yüz sekiz yüz sekiz yüz ama yani e, sağlam vuruş bak. Roma'nın aşağılanması. Bu komutanın okçu birlikleri yüzde yirmi intikam ve yüzde yirmi sağlık kazanıyor. Oğlum yüzde yirmi intikal hızı ne alaka? <laughs> Açık alan komutanı mı lan bu? Shapur. Shapur açık alan komutanı değil ki. Ne yüzde yirmi intikal hızı? Onun yüzde yirmi saldırı yapsaydın ya. Tamam, birlikleri hasar aldığında üç saniye boyunca yüzde yirmi beş ihtimalle yüzde otuz da saldırı kazanıyor. Yani dört turda bir yüzde otuz, yani yirmi beş ihtimalle dört turda bir kesinlikle kesinlikle alır. Tamam. Eğer bir miting saldıranlarsa liderlik ediyorsa okçu birlikleri ekstradan yüzde yirmi intikal hızı kazanıyor. Abi zaten burada yüzde yirmi veriyorsun. Buradan da yüzde yirmi tekrardan e, intikal hızı kazanıyorsa yani yüzde kırk intikal hızı. Abi bunu saldırıya yapsaydın gözünü seveyim. İkinci becerisi bir tık daha tamam eyvallah da ama bir tık daha saçma olmuş yani. Ama yine de Aşur'la neler yapar bu adam var ya, ateş tarafından kuşatılmış. Bu komutan birliği beceri hasarı verdiğinde üç saniye boyunca aşağıdaki etkileri verme olasılığı yüzde yirmidir. Hedef geçici sağlık güçlendirmeleri alamaz. Tamam. Hedef normal hasarını yirmisiye kadar daha az hasar verir. Tamam. Ve yükseltme tamam. üç saniye boyunca aşağıdaki etkilere. Abi düşman sağlık alamıyor. yüzde yirmiye kadar daha fazla, daha az hasar, daha az hasar veriyor. Şey Şapur'a. Abi bu var ya. Bunu hatta ikinci komutan bak Aşurbanipal Shapur yap, içinden geç. Adamı direkt patlatırsın. Açık alan hele sendeyse bu komutan püü neler yapar. Bakalım dördüncü beceri. Ee, Bişapur'un sağlam duvarı. Eğer bu komutan bir toplama saldırıs-, saldırısına liderlik ediyorsa toplanan orduları bir güçlendirme sağlığında yüzde elli yetmiş. Aa, yüz öfke kazanıyor lan. Sadece okçuysa. Ya sadece okçu değil. Yani rally zaten okçu okçu rallisi açıyoruz. yüz öfke direkt kazanıyor. üç saniye boyunca verilen beceri hasarını yüzde otuz bonus kazanıyorsun. Tamam. Abi yüzde otuz beceri hasarı kazanıyor. yüz öfkeyi kazanıyor. yüzde elli ihtimalle yani iki turda bir alıyor abi. Bu da güzel. Hepsi e, gönderilmeme, e, gönderilmeli. Tamam. Eğer bu komutan bir toplam, e, toplanma saldırısına liderlik ediyorsa toplaman orduları hasar verdiğinde hedefin yakındaki beş düşman birliğe bir saniye boyunca her saniye ek hasar verme şansı yüzde on beştir. Hasar faktörü iki yüz. Yani bu komutanı soğanlayamazsın. Tamam. Ee, yükleme süresi bir saniye. Her bir saniyede bir yüzde on beş şansı ile. Eğer bir miting saldıran sana liderlik etmiyorlarsa birlikleri ek hasar verdiğinde iki saniye boyunca her saniye tüm hedeflere ek hasar verme olasılığı yüzde on beştir. Hasar faktörü iki yüz. Zaten bunu okuduk. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ya harbiden bak bu da güzel komutan. Bak ciddi söylüyorum. Çok güzel komutan. Bunu ben şimdi böyle bir şey düşünüyorum. Ee, Shapur Ashurbanipal. Ya Shapur Henry. A- açık alanda, yani açık alan sende değilse Shapur Henry yap. Abi herkesin içinden geçiyorsun. Hele Swarm da yemiyor bu. Ashurbanipal e, şey e, Shapur ya Shapur Ashurbanipal fena bir şey. Fenasal bir şey. Yani abi bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer yani tamam eyvallah, yani güzel komutan yapmışlar abi. Bak güzel komutan yapmışlar. Bunu da güzel yapmışlar. Ama en güzeli abi burada açık alandaki en güzeli bu komutandır abi. Bu komutanı fena bir şey yapmışlar. Bak bin öfke gerekiyor. Tamam eyvallah. yüz orada da yirmi beş, yüz yirmi beş orada da kırk, yüz altmış beş öfke harcıyor. Ama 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 beş yüz öfkeyle giriyor. Anladın mı? Yani iki yüz elli, yani sen öfke gerekmesini bin de değil birinci turda. Direkt sekiz yüzden başlıyor. Öfke borusu da onun üstüne koy. Herkesin içinden geçersin zaten. Ya bu komutan fenasal bir şey abi. Ben, ben bilmiyorum ama yani e, Qin Shi'yi at abi, arkasına da Zhuge Liang at abi, açık alanda ez. Ez. O kadarı söyleyeyim yani. Ez abi ez. O kadar. Ben gereken her şeyi size gösterdim. Siz bu komutanların hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Düşüncelerinizi kesinlikle ve kesinlikle yazın. Bakalım sizin düşünceleriniz nedir? İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimiz devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.